Sevgili takipçilerim, Abi Hayat Lokman Hekim'den sizlere bugün kaynar tarifiyle geliyoruz. Özellikle doğum yapmış kadınlarda kemik soğukluğuna birebir demir eksikliği, B düşüklüğü, kan düşüklüğü onlar için hazırlayacağız. Kaynarda ilk öncelikle yedi tane kökümüz var. Tarçın, e, havlucan, karanfil, zencefil, zerdeçal, yeni bahar. Ee, bir buçuk litrenin içine iki tane, üç tane e, tarçın koyuyoruz. Dört tane havlucan koyuyoruz. Üç tane zerdeçal, iki tane zencefil, dört beş tane karanfil koyuyoruz bir buçuk litre için. Yeni bahardan çok az bir miktar koyuyoruz şu şekilde. Yani bir tatlı kaşığı falan. Ve bunları şimdi bir buçuk litre de kaynatacağım arkadaşlar. Ondan sonrasında yine göstereceğim size.
Başlayın.
Kaynamasına yakın birkaç tane hibisküs atıyoruz. Ondan sonra e, lohusa şekeri. Lohusa şekeri koyacağız içine. Zaten bu e, karışım lohusalar için çok ideal bir karışımdır. Onun için lohusa şekeriyle tatlandırıyoruz. Şu an kaynıyor artık. Süzdüreceğiz. beş dakika bekletip süzdüreceğiz. Evet arkadaşlar. Şu an hazır. Lohusa hanımlar için kırk gün içilebilecek bir karışım bu. Afiyet olsun, şifa olsun inşallah.